Herkes akana haber vermez. Tu ikali kulesi herkes ikali.
Evet arkadaşlar.
Ben camide ne gördüysem ben onu yapıyorum abi.
Hızır Baba'nın oraya geldik. Çıktık. Şu gördüğünüz şu an tam zirvedeyiz, tepedeyiz.
Boynu zaten sana
Burası Kum Nehri, şehri.
İşte sen ne şehri? Nasıl Sana vermeyeceğim Hazreti Ali'nin ya.
Kum Nehri. Kum. Şehri. Kum Nehri.
Kum şehri.
Kum şehri.
Duaya kalıyor.
Kum şehri, Kum Nehri işte. Oradayız arkadaşlar. Bayağı zirvedeyiz. Kurban olayım ona. Güzel bir serin yerde. Çok mükemmel bir güzel yerde.
Bunun yapısı yok mu?
Burası da böyle arkadaşlar. Çok serin bir yerde ama. Şöyle gezdiriyorum sizi. Karşıları çöl. Görüyorsunuz. Şodron dikesi aynı otobani gibi. Ha? Ha yana. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hızır Ali Peygamberimiz burada namaz kılmış. Burada ibadet ediyormuş.
İmam Bakır Kindesi Paki Murtaza İmam Cafer Rahnuman'ın aşkına. İmam Musa Kazım İmam Serraz Ehli Hak Ali Musa Rıza Sabiran'ın aşkına.
İtikat, inanç, inanç hiç şey değil. Orada bulmuşsun. Senin tek inancın diyorlar ki adama
Erenler pirler delili, Şahi Merdan Ali'nin bu delili, Arif olan bu anadan anası, Şahi Merdan Ali'nindir bu delili.
Allah Allah.
Şahi Merdan Ali sırrı Murtaza.
Kardak ya gelişine gerek var tabii. Ortalara girsin millet.
Allah Allah.
Yok, geri doğru çekil ki daha millet var. Mustafa, Şevket, birader. Geri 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 geri, baya geri geri.
Delli yaksın, pir dua eylesin ayağa kalkın. Hasan'la Hüseyin'in
Allah Allah.
Zino.
yasını çekin, Şahimerdan Ali'nindir bu deli.
Darale.
Allah Allah.
İmam Zeynel delli zindanda yaktı, Muhammed Bakır'ın nuruna baktı, Cafer-i Sadık'ın ilminden aldı.
Allah Allah.
Şahimerdan Ali'nindir bu deli.
Allah Allah.
Erenler, erler, pirler uyana, Kazım Sarıza'dan yana, İmam Tağ'ın rengine boyana, Şahimerdan Ali'nindir bu deli.
Allah Allah.
Askeri şemi çırağı, günbe gün artıyor gamı firağı, askeri Mehdi'nin zikir durağı, Şahimerdan Ali'nindir bu deli.
Allah Allah.
Kul bekleşim Muhammed Tağ'dan söylen, nanın aşkına bir niyaz eyle, askeri Mehdi'den yükünüzü taylan, Şahimerdan Ali'nindir bu deli.
Allah Allah. Allah Allah.
Çok hatalar ettik senin katında, yetiş Hızır dendi, gel imdad eyle.
Allah Allah.
Kul kullanmayınca Hızır yetişmez, yetiş Hızır Nebi, gel imdad eyle.
Mıçangı mıçangı kalın. Ha. Yok naşik de bir şamu kalın ya.
Yalvarması boynumuza farz oldu, edep erkan müminlere arz oldu, müminin secdesi hak niyaz oldu.
Farka çava. Allah Allah.
Yetiş Hızır Nebi, gel imdad eyle.
Allah Allah.
Kim gayrı olur mahşere kalan davaya, İmam Hasan'a avı verdim Muaviye. Şah Hüseyin medet kıl carımıza, yetiş Hızır Nebi, gel imdad eyle.
Allah Allah.
Zeynel'i zindana attıran o soydur, Muhammed Bakır'a verilen paydır. Cafer-i Sadık erkanı haktaim yoldur, yetiş Hızır Nebi, gel imdad eyle.
Allah Allah.
Kazım Musa'dır duayı veren, İmam Rıza'dır hem cebe gelen, tağını nanı carına yeten, yetiş Hızır Nebi, gel imdad eyle. Askerinin askerine katılan, kul olup da Buhara'da satılan, Küfe şehrinde nara atılan, yetiş Hızır Nebi, gel imdad eyle.
Ha, diye kaçı düştüm ben. Allah.
Muhammed Mehdi'ye yolu ulaşan, dermansız dertlerin dermanını veren, Vefatıyla her yerleri dolaşan, yetiş Hızır Nebi, gel imdad eyle.
Allah. Baba matkız kadı peradum ya. Ha hoş.
Beraber gelir,
Miro. Biz vay namaz kıldım.
Üstadın Hatay'ın darına duran, ataşlara yanar nurunu gören, yetiş Hızır Nebi, gel imdad eyle. Bismişah nadeliye mazhar hacayı tacüzdü. Avrenneke bin nevaibin Allahu haceten likulli hemmin gammi seyenceli.
Allah Allah.
Biazametike ya Allah, ya Allah, Binur nübüvvetike ya Muhammed,
Ya Allah. Ya Allah. Ya Muhammed. Ya Muhammed.
Binur vilayetike ya Ali, ya Ali, ya Ali.
Video saklan matbuya. Ya Ali. Ya Ali.
Edrikli, edrikli, akısını, akısını, akısını. La gaza illa gaza, el murtaza bil iktida.
Kadar çi mangi.
La feta illa Ali, la seyfe illa zülfikar.
Ma istersen.
Münkürün günahın boynundan ezip
Allah Allah.
Allah Allah.
Kaba.
Allah Allah.
Mümin olan kullar her zaman etsin bu duayı leyli ve nahar.
Allah Allah. Hızır Aleyhisselam'ın burası burada sır
Allah Allah.
Dertlerimize derman, gönüllerimize şifa, hastalarımıza, borçlarımıza edalar söyle ya Allah.
oldu. Mağarası var. Allah Allah. Allah Allah.
Hayırlısıyla geldik, hayırlısıyla gitmek nasip eyle ziyaretlerimizi, yanan yakılan çaraplarımızı, dualarımızı hak katında, burada olmayanların da, burada olanların da hepsinde dualarını kabul et ya
Allah Allah.
Allah Allah.
Nasrun Metun Garip Beşir Mümin ya Allah ya Muhammed ya Ali.
Ahmet ya Ali.
Dilimiz Üstadımız Tuttu Ahmet Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli Şah
Allah Allah.
Allah Allah.
Nuri Bir Alim Hasan Hüseyin Zeynep Bakır Cafer Kazım Musa Rıza Zikredar Hakkı Hasan Askeri Mehdiye Şükür İbrahim Destiye bir niyaz eyle.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah Allah.
Bir salavat veriyor.
Allahümme salli ala
Allahümme
Muhammed ve Ali ve Ahmet ve Ehli Beyt.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ali. Ey Allahümme salli ali Muhammed ve
Ali Beyt.
Allah Muhammed.
Allahümme salli Muhammed ve Ali Ali Muhammed ve Ali Muhammed ve Ehli Beyt.
Medet Allah'ım medet diyor. Tamam dede de dua ediyor, şey diyor. Haydi
Hadi dedim. Allah Allah. Allah Allah.
Medet Allah'ım medet.
Evet, sen dertlere derman eyle. Yetiş Ali Muhammed, gel dertlere derman eyle. Yetiş Ali Muhammed, gel dertlere derman eyle. Allah ya he illallah, illallah şah illallah. Sen güzel şah, şah eyvallah eyvallah.
Hatice'den gel Fatma, elimizden tut yaban
Canlıdasın değil mi?
Ya nanay ma, kamera. Çiki ker ker. Ma canlı kere. Nanay mo kalman nanay. Tamam mo ver bak ha. Kamera yapsınlar. Yapsınlar canlı.
Ali benim gonca gülüm.
Man internet goldana kakeran mi? Ama sabahtan beri ben bunu çektim, onu atacağım şey. Man eyle. La ilahe illallah. İllallah şah illallah. Sen Ali'sin güzel şah. Şah eyvallah eyvallah.
Bir de Hızır şarkısı var.
Na eyle düşküne.
Abi
Kalp palena çiviz tut o zaman motla. Hale hale pale hale pale pale. Pale hale. Ha. Bak
Canlı yapıyor mu?
Ya he illallah, illallah şah illallah. Sen Ali'sin güzel şah. Sen eyvallah.
İmam Bakır'ın
Ina, neferinni yatına, elime kayavretine, ya göre derman eyle. Ya ilahe illallah, illallah şah illallah. Sen Ali'sin güzel şah, şahım eyvallah eyvallah.
Hem karnım Dağının askerinin kelteliğini biz günahkar sen ganisin, gel
Canlı mı yapmıyor mu? Aa, ben yapmıyorum. Ben Hızır şarkısını çalacağım.
Gasabi canlı der
dertlerimize derman eyle.
La he illallah, illallah şah illallah. Sen Ali'sin güzel şah, şahım eyvallah eyvallah.
Elin uyarsa hakka dile, mehdi sahip zaman
Arkadaşlar bir de
Van eyle, made kıbla, dertlere derman eyle.
gele, dedem oldun seyde kıla, gel dertlere derman eyle.
Hak la ilahe illallah, illallah şah illallah. Sen Ali'sin güzel şah, şahım eyvallah eyvallah.
Allah Allah, Allah Allah.
Allah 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 Allah. Bismişah, eyvallah diyelim, Kadir billah diyelim. Hak versin yani.
Allah Allah.
Üçlerin, beşlerin, yedilerin, 12 imamların aşkına.
Allah Allah.
İmam Zeyne Muhammed Ali aşkına, bir aşkına.
Allah Allah.
Nefesim nefesim olsun, 12 imamların nefesi olsun. Ömer nefesi olsun.
Allah Allah. Allah Allah.
Cennet akibinde olsun İmam Zeyne Muhammed bir aşkına.
Kapama birader canlıyı. Hızır şarkısı çalacağım ben.
Allah Allah.
Üçlerin, beşlerin, yedilerin, 12 imamların aşkına. Geçici baba, Aziz Baba, Hünkâr Hacı Bektaş.
Allah Allah.
Allah velilerin, evliyaların yüzüne hürmetine.
Yetiş ya Hızır.
Allah Allah.
Sultan Musa Kızıldere yardımcınız olsun. İmam Hüseyin, İmam Zeynep Muhammed Ali aşkına, bir aşkına. Öksüzlerin aşkına.
Allah Allah.
Sultan Keçeci Baba Aziz Baba nefesi olsun. Allah. Muhammed yani geçtik bile.
Arkadaşlar bir de Yavuz şarkısını dinleyelim de ben. Bak ama ses yok işte.
Hızır Ali.
Ya Hızır.
Yazı.
Ya Hızır.
Kapına geldik kurban olayım sana.
Allah Allah.
Ne gördün kurban olayım sana?
Allah.
Abi bu şey niye getirmedi bu şarkı?
Va.
Rahmetli niye getirmedi?
İnsanlar kendini bildiği zaman ya Hızır, ya Hızır, ya
Allah kabul eylesin.
Allah.
Hızır, ya Hızır. Canım ya Hızır.
Allah Allah. Allah Allah.
Derdi ölenler her yerde hazır.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Buradan halkımıza kimin ne dileği ne muradı varsa versin.
Kapama. Yok ben söyleyeceğim burada abi, söyleyeceğim.
Allah Allah.
Kat kat söylüyoruz. Allah bir kere razı olsun mahallemizden.
Allah Allah.
Çıkmayı güzel çıkma. Bir sarayı gönlü sultanım, sana kendini bildiği zaman. Ya Hızır, ya Hızır, ya Can ya Hızır.
Ya Hızır. Ya Hızır. Ya Hızır.
Ne yaparsın Garibanım.
Ya Allah
İkilmeden Kıyameti kendini
Miyan ardalana canava. Yazı yani ara. Evet arkadaşlar, Hızır Aleyhisselam'ın oraya geldik. Burası da Hızır Ali Efendimizin namaz kıldığı yer. Görüyorsunuz. Namaz kıldığı yer.
Allah'ım. Kurban oldum Murat kardeşim. Kardeşim. Nasıl ver Allah. Nur gibi. Hey kurban oldum ona Hızır Baba. Yek amordo kayçız kurban. Yek amordo kayçız. Yek talişi. Nur gibi çavende. Çave kaynana hep sen gidi kurban oldum ya. Amartı bilsin. Kurban oldum o Tahrettin'i.
Hastalara
Kurban oldum ona lenge varım. Evlat ezleni. Evlat olmana evlat ver. Kurban olayım sana Hızır Baba. Kurban oldum ona Rabbim. Kurban oldum.
Sana geldik Hızır Babacığım, yetiş imdadımıza ya Hızır Baba.
Kimin derdi varsa, Şifalar ver kurban oldum ona ya.
Yetiş. Ya Allah ya Hızır Babacığım. Hastalarımıza derman ver, şifalar ver. Akrabalarımıza, eş, dost, her şey, herkese yardımcı ol. Şifalar ver, hastalık verme, kurban olayım sana bütün mahallemize.
Hızır gibi yetiş amenge.
Kurban olayım sana. Mahallemiz bize şifalar ver, hastalık gösterme, kurban olayım sana. Ya Hızır Dede. Hızır Baba, kurban olayım sana Hızır Babacığım. Kurban olayım sana.
Buradan Okan dedenin selamı var. Size karşı selamım da üzerinizde kalmasın.
Kamber dedenin de var, unutma.
Ha, pardon, Kamber dedenin de var.
Kamber dedenin de selamı var sana Hızır Baba.
Onların selamları var size.
Onlara da şifalar ver, hastalık gösterme Hızır Baba.
Hastalık vermesinler.
Kurban olayım sana. Bütün mahallemize, bütün romanlara yetiş, kurban olayım sana ya Hızır Baba. Hastalık gösterme.
Alican dedenin de selamı var. Kurban olayım size. Onların da üzerinde selamım kalmasın.
Ya Hızır Baba, kurban olayım sana. Hadi aç öyleyse Hızır Baba, kurban olayım sana.
Onun için onu göstereyim dedim.
Evet.
Ama kimse yanlış da anlamasın işte. Hani dedim ki parayı göstermiyorsun. Para şey olarak asla değil ve buranın parasını size tanıtmaya çalıştım. Evet, bu mesela 50 neydi be?
25 50 kaç para biliyor musun?
Tümen. 50 tümen. Yani bu 25 lira.
Şu da ben attım ama.
Bak şöyle göstereyim. Bu da 50 milyon arkadaşlar.
O 50 lira.
50 milyon değil mi bu? 100 milyon 50 milyon ya.
50 milyon, evet. Evet, evet.
50 olan da 25 milyon. Öyle düşün.
Evet, aynen, Allah kabul etsin.
Ya o 50 lira, okuya 25 lira, okuya 100 lira. Bak. Evet arkadaşlar. Şu anda Hızır Baba'yı ziyaret ettik. Allah kabul etsin.
Bunlar kimi böyle söyleyeyim,
Evet Sercan.
Canlar arkadaşlar paylaşacaksın bunu.
sakatlarımız
Paylaşacağım.
Ve yine söylüyorum. Buna inanın. Bizi uğurladınız. Bize gözyaşı döktünüz. Ehli beyt uğruna gözyaşı döktünüz.
Allah bir razı olsunlar.
Benim mahallemden Allah bin kere razı olsun.
Yine de yıkılmasın mahallemiz.
Yine de bütün bu geldikleri bizi uğurladığımız canlar arkadaşlarımız emin olun bizim mahalle adına çok çok dualar ediyorlar. Yani gerçekten dualar ediyorlar.
Evet arkadaşlar doğru. Dualarımız sizin üstünde.
Çocuğu olmayana bütün yatırımlarımıza dua ediyoruz. Mahallemize kimi çocuğu yoksa bütün ehli beyit yoluna, Allah Muhammed Ali yolunda bütün gezdiğimiz Şervan anamız, bütün türbelerimize, peygamberlerimize, ehli beyitlerimize, türbelerimize dua ediyorlar.
Peygamberlerimiz
Çocuk olmayana hayırlı nasipler çocuklar nasip eylesin. Hasta olan şifa bekleyen şifasını versin.
şifaları versin kurban olun Cenab-ı Allah.
Kurban olduğum Cenab-ı Allah dertli olan dermanını bulsun.
Allah Allah.
Borcu olan borcunu ödesin Rabbil Alemin.
Dertlere derman, borçlarına borç versin.
Canlar arkadaşlar hiç gözünüz arkada olmasın. Hepimiz size yana duacıyız. 100 bin kayıp verenleri 90 bin Horasan pirlerinin aşkına, Muhammed Mustafa Ali'yel Murtaza'nın aşkına, 3'ler 5'ler 7'ler 12 imamların aşkına, Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Velimizin aşkına, Kızıldeli Balım Sultan Abdal Musa'mızın aşkına hepinize duacıyız arkadaşlar.
Allah Allah.
Ya Allah ya Muhammed yani. Siz de duacı olun.
Eyvallah.
Dualarımız kurban olun sizin adınıza. Rabbin Alemin istediklerimiz size bütün dualar kabul olsun.
Allah Allah.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, Sercan arkadaşımızın da dediği gibi bütün mahalle adına buralarda dua ediyoruz. Sizinle dualarımız, sizi de anıyoruz. Yanlış anlamayın yani hepinize dua ediyoruz. Sadece akrabalarımıza, eş dostlarımıza değil, bütün mahallemiz adına, bütün Kireç Ocaklarının adına hepsine dualar ediyoruz. Artı bütün romanlara, Gebze, Çiftlik, Derince, Adapazarı, Körfez hepsine dualar ediyoruz arkadaşlar. Allah kabul etsin niyetlerimizi, ziyaretlerimizi.
Abi ona vereyim, ben organizatör.
Arkadaşlar çok güzel bir yerde, çok tepelerdeyiz, bayağı yüksekteyiz. Biraz yorulacaksanız ama değer, onlara feda olsun. Kurban olayım onlara.
Hızır Deli değil mi?
Hızır Ali.
Hızır Ali.
Hızır Ali.
Sır.
Hızır Ali Sır.
Sadece burada
Evet, sadece Sır Hızır Ali Efendimiz sadece burada namaz yeri. Burada zamanda namaz kılıyormuş.
Ya gerçeği çıkan ama. Abi. Allah
Ya yemek için ziyareti iptal mi edeceğiz?
Evet arkadaşlar, şu anda kapatıyorum. Tekrar canlıya devam edeceğiz. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler, bol kazançlar, hastalara derman, şifalar versin kurban olayım ona.
Ziyaret edemeyeceğiz diyor.
Ya öğlen yemeğini altı öğlen.